Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk başta ben Yusufcan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet. Bu kadar.
40 lira.
Şöyle evimi size göstereyim. Sandık falan var. Ondan sonra burada yataklarım var. Yemiş. Aynı benim rengim. Şöyle. Burada netherite eşyalarım falan var böyle.
Ben
Bu benim karakterim. Hatta birazdan karakterimi değiştireceğim. Buralar şunu koyalım. Lan yanlış oldu. Ha. Arkadaşlar bu arada size bir soru soracağım.
Faiz ne kadar?
Siz şeyi biliyor musunuz? Adını, ay, sizi şeyi biliyor musunuz diyorum ya. Adı neydi onun? Heh. Şey, sizin orada havalar soğuk mu? Burada soğuk. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ana parayı sabit kapattırmıyor.
Gel lan gel. Ok atacağım arkadaşlar. Dur lan, hatta ben maceracıyım. Enayiler.
Evet biliyorum da yani şu an şok oldum. Hani normal şartlarda bir kredi çekiyorum. Örnek 80 bin lira. 24 taksit kullanmışız mesela.
Evimin önünün kötü olmasını istemiyorum.
Aylık ödemesi 6200 lira. 3-4 yıl evvel taksit ödediğimiz zaman mesela 30 lira 10 yıl yapıyor.
O nedenle her bir creeper patladığında şey yapıyorum. Toprak falan koyuyorum.
Yani şimdi 1700 TL doları 10 takside yatırım taksit ana paradan hiç para düşmemesi şu an çok
Hatta kanıtı şu. Bakın buralarını hepsini ben toprak yaptım. Ondan sonra kendinden çimen aldım. Aa, koyun. Dikenlerim. Oha, tek attım. Tabii netherite yapıyoruz.
Şimdi sağlık olsun.
Bir dakika.
Tamam, sağ olun, teşekkür ederim.
Aha, maden.
Verdiğiniz için.
Abicim madenimizi bulduk. Hemen madene gidiyoruz.
Ne kadar mesela?
Tüccar amcamız orada sıkışmış. Anlamı. Sıkışmış. Ay, söylemedim. Sıkışmış orada tüccar amcamız. Lan burası çukurmuş anasını ya.
Yani aylık ödemesi ne kadar?
Aha bak. Işığım var mı? Bir dakika eve gideceğim ışık alacağım. Heh.
Anladım.
Oy.
Bir şey daha sormak istiyorum.
Evim nerede?
Şimdi parayı bildiğim kadarıyla bankalar 24 saatte 166 100
Biricik güzel evim. Dışarıdan mı? Bir dakika, bu ne? Oha hayır. Acaba dışarıdan nasıl gözüküyor? Hiç bakmak bilmiyorum ya.
Doğru mu?
Hemen çık çık.
Aa, düşeceğim. Tamam, çıktım. Hemen üst kata çıkacağız. Meşalem nerede lan? Çakmak var, meşale. İşte. Arkadaşlar bir dakika. Hemen ayarlar.
Evet, doğrudur. Hayır,
Ben nasıl yapıyordum onu?
Peki normal yeni hesap açıp da parayı almaya koyan bir işlemimiz olsa ona
Tamam. Arkadaşlar şimdi gelin şey yapalım. Karakterimi değiştirelim. Şimdi bakın şuradan çıktım. Dış görünüşü değiştir dedim. Hadi yüklen.
yani o ne kadar yapıyor?
Bu. Benim en sevdiğim karakterim bu. Şöyle göstereyim. Şimdi yeni bir tane karakter alacağım.
Diğer
Hadi hadi hadi. Ay ya olsana.
anladım. Tamamdır. Teşekkür ederim.
Hem markete girmişim.
Görüşmek üzere. Evet.
Hadi.
Evet.
Aman bir şey olmaz. Ben daha sonra onu hallederim.
Şu anda artık kredi kartı çıktı. Ondan dolayı
Arkadaşlar bu arada neden reklam çıkmıyor derseniz şey yapmışım. Wi-Fi ile mobil veriyi kapatmışım, internetsiz olunca şey oluyor. Adı neydi? Reklam çıkmıyor.
Sonra oran %40 ila 45 arasında mı yapıyor? Evet.
Orhan. He biz ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk lan biz orada? Ha, madene gidiyorduk. Lan ananı. He.
Anladım. Önümüzdeki
Şimdi arka kısmında mı maden vardı? Evet.
olmazsa
Ha, nerede o kısım?
yaklaşık 200-250 zaman.
Bakın şurada bir mağara var herhalde. Oraya gideceğim. Aa bakın şurada. Oraya gideceğim lan hatta. Gel.
Ha, evet tamam.
Bismillah. Oy ölüyordum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hı.
Teşkilatı
Abicim Herobrine ses çıkartıyor ya. Korkuyorum.
Devlet ederim.
Aha. Oy.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Demirle bir şeyler bulurum inşallah. Ama birazcık şöyle toprak kazacağım. Arkadaşlar birazcık toprak kasıyorum. Belki orada şeye ihtiyacımız olur. Oy çok şekilli gözüküyor ama. Bir dakika. Oh. Ben çıkamıyorum ha. Çık. Aa! Çekilsene de yapraklar. Yapraklar. Euzubillah. Oy. Evet. Bakır var. Ama orada kömürler var. Altın mı var? Bir dakika, altın var herhalde. Evet. Çıkamıyorum. Çıkış. Çık. Hadi. Hayır. Düşüyordum. Oh düşüyordum. Bakın orada herhalde o ne? Çözemedim. Bir dakika hemen kontrollü bir şekilde gireceğim. Şu toprağımızı hemen alalım. Neymiş bu? Hadi oy. Şöyle aşağıya koysam. Sesim arada sırada gidiyor olabilir. Bir dakika. Ne bu? Bir dakika. Bunda mıydı? Nerede lan bu? Abi. Yok kaldı. Lan. Hayır. Oha. Ölmedim. Nerede bu? Abi. Yok. Tezgah. Aha orada. Aha gördüm. Koş bir dakika. Acil taş almam lazım. Oha. Mağara buldum. Bir dakika arkadaşlar. Aha vallahi mağara. Arkadaşlar ben geri dönüyorum.
Göç değerlendiriyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika. Aha. Bir dakika arkadaşlar. Tamam.
Yani herhangi bir kredi
Şimdi bunlar bana
2000
ne o? Anlayamıyorum ki.
Parayı
Ne bu? Zümrüt.
geçti. Kredi parayı
Ne bu? Ya ham bakırmış. Kırmızı olması gerekmiyor mu? Bu da yosunmuş. Yarım saattir altın sandım. Gerçi bu tür bir yerde altın ne bok olacak? Heh. Kır, kır, kır. Hadi eve git. Hadi ya eve gideceğim. Şöyle. Arkadaşlar gökdelen gibi gözüküyor. Koş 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 koş. Arkadaşlar size kötü bir haber vereceğim. Ben Brawl Stars'ı sildim. Evet. Yanlış duymadım.
Onları tek ama zaman. Bak şimdi
Lan! Öldüm. Hayır. Nasıl? Nasıl ya? Eşyalarım nerede? Ler? Hayır ya. Hayır. Bir sürü eşyam vardı. İyi oldu aslında. Şaka yapıyorum. İyi olmadı. Hadi ya. Hızlı.
sen ne zamana kadar fırına geleceksin diyemem.
Öbür kısımda herhalde. Neredesin? Nerede bu eşyalar ya? Karnım da acıkıyor. Hı. Aha. Aha tüm eşyalar. Oh. Oh. Allah'ım. Hemen envanteri şöyle bir dizelim. Hemen şunun yerine koy. Küreğim yok.
Şunu bir dakika şöyle koy, şunu şöyle al. Beynim durdu lan. Oh. Evet, şimdi de gidiyoruz. Abicim ben evime çıkayım. Ya Ender incisi atmam ya. Ama ya. Hızlıca gideceğiz diye öldük iyi mi? Ay ya. Şu güzelim eve bak. Şöyle hemen domates alalım. Tamam. Arkadaşlar. Bugünlük bu kadardır. Bay bay.